Kaşıntınız neden geçmiyor? İnsan bağırsağı süzgeç gibi çalışarak sindirilmiş yiyecekleri kana geçirir ve zararlı maddeleri dışarıda tutar. Bu geçiciliği sağlayan yapılar sadece sindirilmiş yiyeceklerin geçebileceği kadar küçük deliklerdir. Eğer bağırsak hücreleri düzensiz ve sağlıksız beslenme, stres, antibiyotikler, ilaç enfeksiyonları ve toksinler ve benzeri nedenlerle hasar görürse zararlı maddeler kana karışmaya başlar. Bağışıklık sisteminiz tetiklenir ve kronik enflamasyon ortaya çıkabilir. Bu da çeşitli hastalıklara yol açabilir. Profesör Doktor Nazan Uysal Harzadın'ın dediği gibi videosunu da yukarıya bırakıyorum. Bağışıklığı yatıştıran antiinflamatuar bir ilaç inflamasyonun çözümü olamıyor. Yani kök nedeni öncelikli olarak ortadan kaldırmanız gerekiyor. Peki bağırsağın geçirgen olması bizi nasıl etkiler? Zararlı maddeler kana karışınca bağışıklık sistemi sürekli uyarılır ve aşırı tepki vermeye başlar. Bağışıklık sisteminin sürekli aktif olması vücutta iltihaplanmaya neden olur. Bu da birçok hastalığın temelini oluşturur. Bağırsak bariyerinizin bozulması nedeniyle bazı gıdalara karşı hassasiyet gelişebilir. Bağışıklık sistemi yanlışlıkla kendi dokularına saldırarak Hashimoto, romatoid artrit gibi otoimmün hastalıklarını tetikleyebilir. Şişkinlik, gaz, ishal veya kabızlık gibi sindirim problemleri ortaya çıkabilir. Toksinler kana karışarak beyin fonksiyonlarını etkileyebilir. Konsantrasyon zorluğu ve sürekli yorgunluk hissi yaratabilir. Bağırsak sağlığı hormon üretimini de etkilediği için tiroid, kortizol ve insülin gibi hormonların dengesizleşmesine yol açabilir. Egzama, akne, sedef gibi cilt hastalıkları bağırsak geçirgenliği ile bağlantılı olabilir. Bağırsaklar ve beyin arasında güçlü bir bağ olduğu için bağırsak sağlığının bozulması ruh halinizi olumsuz etkileyebilir. Burada saydığım nedenlerin tamamı sürekli tetiklenen kaşıntının kök nedenlerinin ta kendisidir. Eğer kaşıntı probleminden kurtulmak istiyorsanız geçirgen bağırsağınızı ve cilt bariyerinizi desteklemeli ve kaşıntıyı sürekli tetikleyen nedeni ortadan kaldırmalısınız.